Ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Şimdi insanın dimağına ne kadar doğru bilgi olursa o kadar doğru düşünmeye, doğru adım atmaya vesile olur. Şimdi fırında duran ekmek bedenine girdiği zaman fırında durduğu gibi durmaz. Aktif ediyor seni. Ekmek içeri girdiği zaman her tarafa dağılıyor mideye. Dimağa da ustad mide diyor. Seyrettiğiniz, konumla alakalı bir şey anlatacağım da. Seyrettiğin, duyduğun, dinlediğin, okuduğun, bulunduğun, görüştüğün kimler varsa mutlaka şuurun olsun ve olmasın ben tehlikesizim, sakın zannetme, aktif ediyor. Gücün varsa bloke edersin. Yoksa hiç haberin olmadan hissiyat olur. O hissiyat benim zannedersin. O duygularla istersin, o duygularla hareket edersin. O duygularla tepki verirsin, o duygularla taraftar olursun, sahiplenirsin. En büyük tehlike bir insana bütün bakmak, bir dini cemaata bütün bakmaktır. O insanı kör ediyor, ferasetini kapatıyor. Yani diğer tarafını görmüyor. Şuna kapatalım, şuraya açalım. Şimdi bu manada doğru düşünmek için doğru malzemeyi doğru yerde bulunur. Yanlış yerde doğru malzeme de aramayacaksınız. Doğru malzeme yanlış yerde olmadığı gibi yanlış yerde de doğru malzeme yoktur.